Yarın değil, bugün başla, erteleme alışkanlığını bırak. Bugün yine erteledin değil mi? Sabah kalkınca başlayacaktın ama olmadı. Belki çok işin vardı, belki canın istemedi. Ama biliyor musun? Bu döngü seni değil, hayallerini öldürüyor. Ve işte tam bu yüzden artık değişme zamanı geldi. Bölüm bir. Ertelemenin psikolojisi. Erteleme sadece zaman kaybı değildir. Aynı zamanda bir kaçıştır. Korktuğun şeyden kaçarsın. Başarısız olmaktan, yetersiz kalmaktan. Ama her kaçış daha çok baskı yaratır. Ve sonunda bir bakmışsın aylar geçmiş, yıllar geçmiş. Bilmelisin ki mükemmel bir başlangıç diye bir şey yoktur. Başlamak zaten yeterlidir. Bölüm iki. Beynini yeniden programla. Beynimiz kısa vadeli ödüllere bayılır. Anlık dopamin patlamaları ister. Sosyal medya, video izlemek, oyun oynamak kolay tatmin sunar. Ama kitap okumak, spor yapmak, proje zordur. O yüzden ne yapacaksın? Beynini kandır. Sadece beş dakika yap. beş dakika kitap, beş dakika yürüyüş, beş dakika yazı yazmak. Çünkü başladığın anda devamı gelir. Bölüm üç. Erteleme bir alışkanlıktır. Savaşmak yerine yeni bir alışkanlık inşa et. Her alışkanlık şu şekilde çalışır. Tetikleyici, davranış, ödül. Sabah alarm çalıyor. Spor ayakkabılarını giyiyorsun. Kahveni yudumluyorsun. Bunu her gün tekrarladığında beynin otomatik pilota geçer ve artık o alışkanlığa dönüşürsün. Bölüm dört. Disiplin mi, motivasyon mu? Motivasyon geçicidir ama disiplin kalıcı. Her gün aynı saatte kalkmak, her gün beş sayfa kitap okumak. Bunlar seni yeniden inşa eder. Disiplin eşittir özgürlük.
Çünkü ne zaman ne yapacağını sen belirliyorsan hayat senindir arkadaş. Bölüm beş. Küçük adımların gücü. Bir şeyi değiştirmek için her şeyi değiştirmene gerek yok. Küçük adımlar, bir şişe su içmek, on dakika yürümek, bir sayfa yazı yazmak. Hepsi küçücüktür. Ama tekrarlandıkça devleşir. Küçük bir adım yeni bir hayatın ilk tuğlasıdır. Bölüm altı. Yeni kimliğini inşa et. Alışkanlıklarını değiştiriyorsan aslında kimliğini değiştiriyorsun. Ben kitap okuyorum değil. Ben bir okuyucuyum. Spor yapıyorum değil. Ben aktif bir insanım. Çünkü ne düşünüyorsan ona dönüşüyorsun. Ve kimliğini oluşturan şey tekrarlardır. Bölüm yedi. Şimdi başla. Bu videoyu izliyorsan demek ki değişime hazırsın. Sana sadece bir soru. Şu an neyi beş dakika yapabilirsin? Hemen şimdi. Erteleme alışkanlığınla vedalaş. Çünkü artık sen yeni bir sayfa açtı, açıyorsun. Bugün başlıyorsun. Yarın değil, bugün başla. Bu videoyu faydalı bulduysan abone ol, yorum yap, paylaş. Çünkü senin gibi biri daha bu videoyla belki hayatını değiştirecek. Ve unutma, hayat bir adımla değişir. O adımı atacak kişi sensin.